Benzeyiş bu mudur? Sen kimi taklit ediyorsun? Kime benziyorsun? Demek ki benzediğini söylediğin insanlarda problem var. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam namazına dokununcaya kadar kimseye beddua etmedi. Ne zaman ki Allah ile arasında bir irtibat köprüsü olan namazına zarar verdiler, o zaman Allah'ın peygamberi bastı bedduayı. Sen benim en sevdiğim amel olan namazı korursan, ben de sana ne istiyorsan sen razı oluncaya kadar veririm buyurdu Allah Teala Hazretleri. Bakın Allah'ımızın namaza bakışına bakın. Peygamberimizin namaza bakışına bakın. Ondan sonra aynaya dönün, kendinize bakın. Benim namaza bakışım nedir? Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'a neden böyle bir nimette, böyle bir vaatte bulunuyor Allah Teala Hazretleri? Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam kendisine yapılan sıkıntılarda ümmetini, kendisine bu sıkıntıları verenleri Allah'a şikayet etmedi, beddua etmedi. Allah'ım bilmiyorlar, bilselerdi yapmazlardı dedi. Taif'i hatırlayın kardeşler. Taşlandı Muhammed Aleyhisselam. Bütün elbisesi, üstü başı kan olmuş idi. Ne dedi? Cebrail Aleyhisselam geldi, dilersen bu iki dağın arasında kalmış olan Taif'i dağlarla kapatayım, bu milletin tamamını helak edeyim dedi. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı. Ben ümit ediyorum ki bunların soyundan Allah ve Resulüne iman etmiş olan çok hayırlı insanlar gelecektir. Şu anda Taif mümindir. Arabistan'a gittiği zaman inşallah oraya da uğrarsınız. İnsanların ne kadar yumuşak olduğunu görürsünüz. Bakın beddua etmedi. Çünkü bedenine, kendi bedenine yapılmış olan bir zarar vardı. Efendimizin sırtına işkembeler koydular. Ağır hakaretler ettiler. Yine beddua etmedi. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam Uhud Savaşı'nda ne oldu? Dişi kırıldı. Bir taş atıldı. Taşla dişi kırıldı. Mübarek dişi şehit oldu. Miğferinin demiri, demir halkası şakağına girdi. Buraya girdi. Şakağından kanlar aktı. Yine beddua etmedi kardeşler. Bakın kendisine yapılmış olan hiçbir eziyette beddua etmiyor. Ama Hendek Savaşı'nı hatırlayın. Hendek Savaşı'nda muhasara öyle şiddetli bir hale geldi ki, müşrikler öyle bir baskın yaptılar ki, öyle bir saldırı, öyle bir savaş hali vardı ki 4 vakit namaz üst üste kazaya kaldı. Sabah namazı, öğle, ikindi ve akşam namazları. 4 vakit namaz üst üste kazaya kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatında kazaya kalmış namazı yoktur. Üst üste 4 vakit kazaya kalınca, yatsı ezanı da okuyunca Muhammed Aleyhisselam ne yaptı? Allah'ım namazından beni alıkoyan şu kavmin karnını ateşle doldur. Ateşle doldur. Bakın bu bedduadır. Müşriklere beddua yaptı. Beddua yapınca ne oldu? Allahü Teala bir rüzgar, bir fırtına estirdi. Çadırlar, madırlar, hayvanlar hepsi uçtu gitti. Savaş tamamen Müslümanların lehine döndü ve kaybettiler. Sonra sabaha doğru peş peşe namazları kaza ettiler. Namazları kıldılar. Bakın şahsına yapılmış olan bütün sıkıntılarda beddua etmedi. Bizim şahsımıza bazı sıkıntılar yapıldığı zaman ne yapıyoruz? Hemen direkt bedduaya sarılıyoruz.
Dinimize hakaret ediyorlar. Dinimize küfür ediyorlar. Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadislerinin hepsinin yalan olduğunu söylüyorlar. Sahabilerin hepsinin yalancı olduğunu söylüyorlar. Bunlara karşı çıt yok. Ya o da bir görüştür diyorsun. Sana karşı en ufak bir hareket, hakaret olduğu zaman, en ufak bir cümle, en ufak bir söz olduğu zaman dişini gösteriyorsun. Bu mu senin imanın? Allah'ın peygamberine benzeyiş bu mudur? Sen kimi taklit ediyorsun? Kime benziyorsun? Demek ki benzediğini söylediğin insanlarda problem var. Allah'ın peygamberi aleyhisselam namazına dokununcaya kadar kimseye beddua etmedi. Ne zaman ki Allah ile arasında bir irtibat köprüsü olan namazına zarar verdiler, o zaman Allah'ın peygamberi bastı bedduayı. Sen benim en sevdiğim amel olan namazı korursan, ben de sana ne istiyorsan sen razı oluncaya kadar veririm buyurdu Allah Teala Hazretleri. Bakın Allah'ımızın namaza bakışına bakın. Peygamberimizin namaza bakışına bakın. Ondan sonra aynaya dönün, kendinize bakın. Benim namaza bakışım nedir? Benim için günde bir iki vakit kılınacak ve stres atılacak bir aksiyon mudur? Yoksa benim yaşam kaynağım mıdır? Yaşam biçimim midir? Müslümanlar ikiye ayrılıyor. Hayatını keyfi ihtiyaçlarına göre yaşayanlar, hayatını namaza endekslemiş olarak yaşayanlar. Şimdi sen de bu ikisinden bir tanesisin Müslüman kardeşim. Hayatını namaza göre mi endeksledin? Yoksa keyfi alışkanlıklarına göre, ihtiyaçlarına göre mi endeksledin? Neye göre endeksledin? Bu suali kendine sorman gerekiyor. Allahü Teala bizlere hidayet nasip etsin. İyi zaman.